Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık bir on gündür e, mod paylaşmıyordum. Ama e, tabii beklediğinize değecek efsane bir mod ile tekrar karşınızdayım. Yine bol animasyonlu, yine eşi benzeri olmayan bir mod ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle öncelikle istiyorsanız aracın içinden başlayalım göstermeye. Ama aracın içine göstermeden şöyle bir giriş animasyonu, aracın içinde şöyle girdiğimiz anda arkadaşlar e, ekranlı teybimiz bu şekilde açılıyor. Hiçbir şey, düğmeye basmıyoruz. Aracın içine girdiğimiz anda teybimiz açılıyor. Araçtan çıktığımız anda arkadaşlar teybimiz kapanıyor. Tekrar bir girelim. Aracımızın içi bu şekilde. E, göstergelerimizi daha yapmadım. Modu paylaşacağım zaman tabii ki ibrelerimiz aydınlatmalı şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle Mercedes bir direksiyonumuz var burada. Yine koltuklarımız e, Mercedes orijinal A M G koltuklar arkadaşlar. Şöyle torpidoda da yine e, kendi adım olan bir logo görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu logoyu çıkaramıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Şöyle e, bir ototeybimizde marş stop animasyonu var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde marşa bastığımız zaman önce TOFAŞ yazısı çıkıyor. Ondan sonra bir multimedya ekranı. E, tamamen gerçekçiliği yansıtsın diye, bu gerçek bir multimedya ekranı değil sonuçta. Yine aracı durdurduğumuz zaman yine Newfront logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar modumuzda e, Simple I G modu kullandım. Yine bu aracı indirdiğiniz zaman o modu da e, Farming Simulator'e kurmak zorundasınız. Onu da şöyle göstereyim. Şöyle kapılarımız. Şurada gördüğünüz bir çarpı var arkadaşlar. Bu çarpıya tıkladığımız anda evet, bu kapımız bu şekilde açılıyor. Yine diğer kapımız arkadaşlar. Şöyle aracımıza yaklaştığımız anda burada bir çarpı beliriyor. Ve tıkladığımız anda kapılarımız bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Yine bu Simple I G modunun da linkini açıklama kısmında belirteceğim arkadaşlar. Aracımda şu an e, passenger bulunmuyor arkadaşlar ama paylaşırken tabii ki onu da ekleyeceğim. Yine şoför koltuğunun yanına bir arkadaşınız ile kullanabilmeniz için passenger modu ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yaptım. Şimdi kapılarımızı açtık. Kapılarımız, aracımıza bindik.
Düşündüm bu kapıları kapatmak için çarpı işareti gözükmüyor. O yüzden aracımızın içine indiği anda N tuşuna basarak kapılarımızı iki defa basın arkadaşlar. Çünkü tekrar başladığı noktaya dönüyor. İkinci defa bastım. Kapılarımız otomatik olarak kapanacaktır arkadaşlar. Aracın içinde şu anlık gösterebileceklerim bu kadar. Şöyle aracın dışına çıkalım ve aracı dışarıdan göstermeye devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir sunroofumuz var. X tuşuyla açılıyor. Olmazsa olmazımız modifiye parçalarından. Yine e, burada dikkatinizden kaçmadığını umuyorum. Farlarımızda sileceklerimiz var arkadaşlar. Bu sileceklerimiz çalışıyor. Facebook'tan beni takip edenleriniz bilir. Bu sileceklerimiz ve aracın kendi orijinal silecekleri yağmur yağdığı zaman çalışıyor arkadaşlar. İsterseniz kısa bir video ile hemen şimdi gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, bol animasyonlu bir mod dedik. E, tabi böyle modifiyeli bir araç olur da Air olmaz mı dedik. Tabii ki var. Hem de bu aracımda ilk defa uyguladığım ön arka bağımsız Air, Air'imiz var arkadaşlar. Hemen gösteriyoruz. Yine farenin sol ve sağ tuşları ile. Şu an farenin sağ tuşuna basıyorum. Ön taraf ön tarafımızda Air var arkadaşlar. Şimdi farenin şu an sol tuşuyla arka tarafımızda bu şekilde. Arkadaşlar kamberi e, yapmak zorunda kalıyorum. Yani beğenmeyenleriniz olabilir. E, diğer şekilde tabi aracın kaportasında lastik çıkıyor. O da çok hoş bir görüntü olmadığı için mecburen kamber yapıyorum arkadaşlar. Siz yine ön tarafı bu kadar basıp da şey yapmayın. Gerçekçiliğe uygun olsun. Şöyle direksiyonu çevirdiğiniz anda şöyle çamurluğa değmeyecek şekilde ayarlarsanız daha gerçekçi gözükür arkadaşlar. Biraz daha kaldıralım şöyle. Yani sürüngen tarzı seven arkadaşlar yine bu şekilde göçük kullanabilir. Aracımızda yine orijinal stop lambalarımız var. Tüm fonksiyonları çalışıyor. Şöyle sinyallerimiz. Yine şöyle parklarımız. Hemen aracımızı şöyle geri viteslerimiz. Ve freni bastığım zaman e, dört lambamız aynı anda yanıyor arkadaşlar.
Yine sis lambamız var. İkinci bir F tuşuna bastığımızda farlarımız yanıyor. Farlarımız tek fonksiyon yanıyor. Ön sinyallerimiz de yine bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu e, özelliği yine Facebook'ta paylaşmıştım. E, uyarı ışığı olarak sis çakarlarımız mevcut. Onları da hemen şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem e, statik light'ları hem de aydınlatma lambaları çakar şeklinde yanıyor. Arkadaşlar aracımızda beş farklı jant seçeneği e, mevcut. Onu da hemen şöyle göstereyim. Satın alma seçeneklerindeyiz arkadaşlar. Buradan e, star yıldız şeklinde şöyle bir jantlarımız var. Şöyle bir borbet jantımız var. Az önceki gördüğünüz gibi. Şöyle bir altı kol Murat yüz otuz bir videosunu izleyenler bilir. O araçta kullandığım bir jant var burada. Şöyle bir C M S kırk var arkadaşlar. Ve bir de belki sevenleriniz olur. Şöyle bir teneke Pirelli jant kullandım arkadaşlar. Yine buradan aracın ana rengini de şu gördüğünüz tüm renkleri kullanarak değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Zaten artık e, neredeyse tüm modlarım renklendirilebilir şeklinde geliyor. Evet arkadaşlar, araçta e, daha abi şunu da görmek istiyoruz dediğiniz bir şeyler varsa e, yorum kısmında belirtebilirsiniz. İmkan varsa yapabiliyorsam yapmaya çalışacağım arkadaşlar. E, beğenmediğiniz yerler olabilir. Ama şöyle şahıs olarak bakmıyorum tabii. Topluluğun beğenmediği bir yer olursa değiştiririm. Sonuçta e, çok kişinin kullanacağı bir mod arkadaşlar. Beğenenler olur, beğenmeyenler olur. Tabii bu modun e, modifiye amaçlı yapıldı arkadaşlar. Bir orijinal bir TOFAŞ değil bu. Modifiye amaçlı. Zaten oyunumuz bir tarım oyunu. Bu aracımızı da e, herhangi bir tarım işinde kullanamayacağız. Bizim amacımız TOFAŞ. Özellikle TOFAŞ seçtik. Çünkü ülkemizde e, çok sevilen, modifiyesi çok yapılan bir aracımız. Yine milli, yerli aracımız arkadaşlar. Yine istediğiniz başka bir şey olursa dediğim gibi yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu modum da diğer modlarım gibi tabii ki ücretsiz olacak. İlk Şahin'i çok isteyenler oldu, dağıtamamıştım. Ama bu modu bin aboneye özel e, vereceğim demiştim arkadaşlar. Sizin sayenizde e, çok düşük yerlerden geldim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden destek veren herkese. Evet arkadaşlar, modumu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yine kanalıma abone olmadıysanız mutlaka ve mutlaka kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, videolarımı daha fazla kişinin izlemesi için size çok ihtiyacım var arkadaşlar. Arkadaşlarınıza yaymayı unutmayın, videoyu paylaşmayı unutmayın. Modlarımı kendi kanallarınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine paylaştığınız videonun altında açıklama kısmında kanal linkimi koyarsanız e, modlarımı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.